Hoş geldin. Ne haber? Umarım iyisindir. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Hemen <clears throat> kitabımızı paylaşalım. İlk başta İngilizce zamanlara baktık. Bir çatı oluşturduk. İkinci bölümde zamanları biraz daha geliştirdik kiplerle. Farklı ekler kullanabildiğimizi gördük. Üçüncü bölümde subject, verb, object olan aktif düzenli cümle yapısını biraz değiştirdik. Pasif ve edilgen cümleleri gördük. Dördüncü bölümde de if ve wish clause'u göreceğiz. Yani koşul, şart cümleleri ve keşke derken nasıl yapılar kurabildiğimizi göreceğiz. Şimdi her bölümde bir kilit açılıyor demiştim. Bu bölümde kilit ne olacak? Bu bölümde kilit side sentence ve main sentence farkını göreceğiz. Hemen yazalım. Side sentence dediğim zaman yan cümle olarak düşüneceksiniz. Main sentence dediğim zaman ana cümle olarak düşüneceksiniz. Şimdi tek video olmayacak tabii ki. Daha iki ya da üç videoda yapmayı düşünüyorum bu konuyu. Çünkü çok fazla bilgi var. Kısa tutmak adına bu bölümde e, Type sıfır ve Type bir, yani sıfır ve birinci koşullarda nasıl cümleler kuruluyor ona bakacağız. Zaman tutarlılığını göreceğiz. Yan cümle ve ana cümle farkını iyice özümseyeceğiz. Ve if'lerin bağlaçlarda da kullanılabildiğini, bir subordinating conjunction olduğunu, yani cümlenin sağına bağlanıp bir takım anlam değişikliği yarattığını göreceğiz. Burada bir düşünce farklılığı eklenmiş olacak. Şu ana kadar hep böyle her ünitede farklı bir kafa yapısına geldin. Dördüncü ünitede de farklı bir şekilde düşüneceksin. Her ünite sana yeni bir mantık kazandıracak. Tamam. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. ChatGPT'ye geldik. Dedim ki bana burada farklı yapılarla, farklı condition'larla, farklı koşullarla cümleler ver. İlk başta dedi ki zero conditional. Yani sıfırıncı koşul olarak söyleyebilirsin. Burada genelde bilimsel gerçekliklerden bahsederken, genel gerçekliklerden bahsederken bu yapıyı kullanabilirsin dedi. Ne yap, nasıl yapıyorsun dedi. If'i kullanıyorum tabii ki. Her şeyden önce bir kelime kendisi. Bağlaç da olsa, preposition da olsa, pronoun da olsa, isim de olsa, zamir de olsa, fiil de olsa hiç fark etmez. Bunların hepsini kelime başlığı altında inceliyoruz zaten, biliyorsunuz. Evet. Şimdi normalde you heat water deseydi sen suyu ısıtırsın. Bir geniş zaman cümlesi, zamanları hatırla. Başına if koydum. If you heat water dediğim zaman suyu ısıtırsan, suyu ısıttığın durumda, suyu ısıttığın koşulda anlamını katacaktır. Yani if bir bağlaç olarak burada cümlemde normalde S V O olan cümleme bağlanıyor ve burayı bir side sentence'a, yani yan cümleye çeviriyor. Tamam. Tabi burada ekstra bilgi verdi. Dedi ki suyu yüz dereceye kaynatırsan ya da ısıtırsan ne yapar? It boils. Bu da benim ana cümlem. Bakın gene simple present, simple present. İki cümleye böldüm. İki cümle arasındaki tutarlılıkları görürsen bu ileride paragraflara gider.
Ve üç, dört, beş, altı cümlede seni yormayacaktır. Tabii ki kelime öğreniyoruz. Tabii ki diğer yapıları öğreniyoruz. Dinleme yapıyoruz, okuma yapıyoruz, yazma yapıyoruz. Ancak ve ancak bu mantığı kavradığın zaman üzerine eklediğin yeni bilgiler seni B bire götürecek. Çok önemli. Tamam? Güzel. İkinci cümleye bakalım. If people don't sleep enough, they feel tired. Gördüğün gibi. Eğer öyle olursa böyle olur, şöyle olursa böyle olur. Genel gerçekliklerden bahsediyor. Herhangi bir tavsiye, gerçek dışılık, başka bir şey katmıyor, onu diğer bölümlerde göreceğiz. Eğer insanlar yeteri kadar uyumazlarsa yorgun hissederler. Hepimizin bildiği genel bir gerçeklik. Şimdi bilimsel gerçeklik deyince illa böyle CERN'de yapılan deneyleri vesaire düşünmeyin. Böyle matematiksel denklemler, işte fizik, kimya, biyoloji gibi bilimsel gerçeklikler değil. Böyle hepimizin bildiği, işte yemek yemezsen acıkırsın, uyumazsan yorgun olursun gibi gerçeklikler. Tamam? If you mix red and blue, you get purple. Eğer kırmızı ve maviyi karıştırırsan ne elde edersin? Mor elde edersin. You get purple. Gördüğün gibi normalde you mix red and blue. Burada ne var? Subject, verb, object. Burada ne var? Subject, verb, object. İkisi de normalde main sentence. Normalde araya bir nokta koyuyorum. Bir cümle bitiriyorum. A bir A ikide bunu gördün. Bir cümle bitiriyorsun. Nokta koyuyorsun. Diğer cümleye başlıyorsun, değil mi? Şimdi B bire geçerken şunu göreceksin. Bir ana cümlenin başına bir bağlaç koyduğum zaman, buradaki örnekte if bağlacı, onu yan cümleye çeviriyorum. Bu artık bir yan cümle. Zaten virgülle de buradan ayırmış. Görebilirsin. Sonra da ana cümlemle bitirmiş. Burada iki tane cümle olduğu zaman, yan cümle, ana cümle olduğu zaman zaman tutarlılığına dikkat etmem gerekiyor. Zaman tutarlılığında kabaca şunu düşünebilirsin. Böyle bir Şampiyonlar Ligi yapalım. A grubu ve B grubu olsun. Ya da Dünya Kupası, işte voleybol şampiyonası, basketbol turnuvası, neyse. İki tane grup düşün. A grubu var, B grubu var. Şimdi okulun cool çocukları past grubu. Yani kendi içinde kuralları var. İkinci hali, üçüncü hali kullanılıyor. İşte e, kendi kendine bir takım kurallar geliştiriyorlar. Normal normlara uymuyorlar. Onları bir A grubuna alalım. Past dediğim zaman bütün zamanları düşüneceksin burada. Past continuous, past simple, past perfect fark etmez. Bunları A grubuna aldık. B grubunda da diğer herkes var. İçinde present geçen, future geçen, modal geçen bütün ifadeler B grubunda olacak. Tamam. Tabii ki istisnalar var ama genel olarak böyle düşünebilirsin. Past'lar birlikte çalışmayı seviyor. Present'lar ve future'lar ya da present present de olabilir, future future de olabilir. Tamam. Bunlarla birlikte çalışmayı seviyorlar. Bazen karıştırıyorum, bazen karıştırmıyorum. Burada bilimsel gerçeklikler olduğu için iki tarafa da present koyabiliyorum. Tamam. Güzel. Bir de first conditional'a bakalım.
Burada bir e, gelecekle ilgili bir ihtimal veriyor. Burada parantezinde açıkladığı şey gelecekle ilgili ihtimallerden bahsederken. Bak gene if var. Zaten konum if. Hem bir kelime, hem bir bağlaç, hem bir kip. Çok farklı şeylere gelebiliyor. En çok kullanılan kelimelerde de göreceğiz zaten bunu. Sonra present simple yapıyor. Dikkat et, if'li tarafa future koymuyor. Ana cümleye future koyacak. Tamam. Buna dikkat et. Çok yapılan hatalardan bir tanesi. Hadi bakalım. If it rains tomorrow, we'll stay home. Eğer yarın yağmur yağarsa, bak burada if it will rain tomorrow demiyor. Karıştırma. Ana cümleye future'ı koyuyor. Diyor ki yarın yağmur yağarsa, yan cümlem present. Evde kalacağız. Tamam. Güzel. If you study hard, you'll pass the exam. Eğer ki diyor sıkı çalışırsan sınavı geçeceksin. Burada you can pass the exam de diyebilir. Sınavı geçebilirsin de diyebilir. Yani will yerine daha önce gördük zaten. Gelecek zaman kipi yerine bir normal ebilmek kipi de katabilirdi. Son cümlemize bakalım. If I see her, I'll tell her, I'll tell her the news. Eğer ki onu görürsem ona haberleri anlatacağım, söyleyeceğim. Tamam, güzel. Şimdi burada bir bilimsel gerçeklik yok. Burada olan şey gelecekle ilgili bir ihtimal. Tamam, present ve future'ın birlikte çalışmasını görüyoruz burada. Unutmaman gereken şey cümleler değişir, kelimeler değişir. Burada senin unutmaman gereken şey zaman tutarlılığı ve yan cümle ana cümle farkı. Yani daha önce hep kelimelere bakıyorduk. Evet, bu bir kelime, bu da kelime, bu da kelime. Bir zaman çekimi var. Bu da kelime. Bunların hepsi bir kelime. Sonra kelimeleri yan yana getirdik, bir cümle oluşturduk. Aktif cümleler dedik ki subject, verb, object şeklinde kurulur genelde. İşte ben yapmak bir şey, sen gitmek bir yere gibi gibi. Sonra bunu da geliştirdik. Normalde neydi? Subject, verb, object. Aktif cümleler için konuşuyorum. Burası da nokta koyduk buraya. Tekrardan büyük başladık ve dedik ki S V O gene. S V O, S V O. İki tane cümle. A bir, A ikide bu bilgi yeterliydi. Şimdi B bire geçerken şunu görüyorum artık. Nokta koymayacağım. Bu tarafı side sentence yapmak için başına bir bağlaç koydum. Burası olduğu gibi bir yan cümleye dönüştü. If it rains tomorrow. Yan cümleyle bir cümle biter mi? Hayır. Sadece yarın yağmur yağarsa diye bir cümleyi bitiremem, değil mi? Bir ana cümleyle onu devam edip tamamlamam gerekiyor. Yani cümleyi yarım bırakıyor. Böyle bir etkisi var. Önümüzdeki ünitelerde zaten bu mantığın üzerine inşa edeceğiz. Tamam. Bir ana cümleyle bitiriyorum. Burada üç, dört, beş cümle de olabilirdi. iki cümle başlangıç hali. Yani minimum iki olur. üç, dört, beş, altı devam edebilir. Yani bu senin basamakları çıkman açısından, kendini geliştirmen açısından çok önemli bir temel taşı. Evet, bugün sadece zero conditional ve first conditional'larla ilgili cümleleri gördük. Bu videoyu, bu konuyu da böleceğim. iki ya da üç video olacak. Daha sonraki derslerde önümüzdeki durumları göreceğiz. Koşulları göreceğiz. Neler olabildiğini göreceğiz. Ve daha sonra da keşke ile ilgili cümleler yapacağız. Orada da bir takım detaylardan bahsedeceğiz.
Şimdilik bugünlük bu kadar. Dinlediğin için teşekkür ederim. Yarın ya da sonraki günlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bye bye.